Dünyada hızla yayılan koronavirüsten dolayı ölü sayısı gün geçtikçe artıyor. Sadece Çin'deki ölü sayısı iki bin yedi yüz kırk altıya yükseldi. Virüsün hızla yayılması vatandaşı da maske almaya yöneltti. Fakat hastalığın Türkiye'de görülmemesine rağmen medikal dükkanlarında ve eczanelerde maske stokları şimdiden bitti. İşletmelerden alınan maskeler internet ortamında fahiş fiyatlara satılıyor.
Maske soran oluyor abi. Maske kalmadı.
Son günlerde çok aşırı bir talep var ve işin garibi de ilaç depolarında kesinlikle yok. Depolardan temin edemiyoruz. Günde en az kırk elli kişi soruyor. Sağlam insanların maske kullanmasının hiçbir anlamı yok. Yani ancak hastalıklı insanlar kullanacak ki maskeyi taktığı zaman, hapşırdığı zaman veya işte öksürdüğü zaman havaya mikrop virüsler yayılmaz. Her önüne gelen maske takarak sanki koronavirüsten korunacağımı zannediyor ama tabii bunun bilgilendirilmesi lazım normalde.
Yeniçağ T V'ye konuşan medikal dükkanı sahiplerinden bir vatandaş fiyatların yüzde dört yüz arttığını söyledi.
Maskeler şu anda yok satıyor. İnsanlar akın akın maske alıyor. Maske fiyatları da tabii normalin çok çok üzerinde şu anda. Yüzde üç yüz beş yüz arttı diyebilirim fiyatlar. Bunu parakende de yirmi liraya satıyoruz. Önceki fiyatımız da aşağı yukarı bizim aynıydı. Elimizdeki o kutu maskeleri topladılar. Geldi vatandaş işte beşer onlar böyle alıyoruz kullanacağız diye aldılar. Daha sonra duyduk ki yüksek fahiş fiyatlara piyasada satılıyor maskeler. Bizim burada yirmi beş otuz liraya sattığımız maske internette görüyoruz yüz yüz elli liraya satılıyor. Bildiğim kadarıyla maske firmaları şu anda Türkiye içinde çalışmıyor. İçeriye mal da vermiyorlar. İleri tarihlere veriyorlar günlerini. Önceden günlük beş on hasta sorardı, burada alırdı, kutuyla satardık hastane yakınında olduğumuz için. Şimdi sabahtan belli belki de yüz yüz elli kişiyi geçti.
Türkiye iç piyasasında şu anda maske yok. Daha önce vardı, yurt dışına satıldı. Yurt içinde şu anda patlama var satış olarak ama fiyatlar çok yüksek. Çin'e gitti, şu an İran'a gidiyor mesela. Kendi iç pazarımızda yok. Yani kendi vatandaşlarımıza vereceğimiz kadar kalmadı. Depoda yok zaten. Bu işi karaborsaya dökmüş, bekletmiş. Adam onu satıyor. Yani üç dört tane depoyla çalışıyorum. Kotamı doldurdum. Yani üretimimi bitirdim diyor. Size veremeyiz diyor. İç piyasaya vermiyor. İstanbul'da bugün üç liraya görmüş tanesi maskenin, bez maskenin. Normalde sıfır on dört kuruş.
Şu anda hiç sarf malzeme satmıyoruz. Sadece maske satıyoruz. Filtreli maske, normal lastikli maske. Dün vatandaşa verdim. kırk T L'den sattım maskemin elli tanesini vatandaşa verdim. Yerine tekrar malzeme koyacağım. Malzeme geldi. Faturaya bir baktım yetmiş beş artı K D V. E ben müşteriye ne kadardan vereceğim ben bu malzeme ki kar edeceğim ben? Müthiş derecede karaborsa var. Müthiş derecede herkes şu anda stok yapmış durumda. İki katlı maskelerin bir kutusunu on beş yirmi liraya verirken şu anda elli lira yüz lira diyorlar bize. Alamıyoruz, yerine koyamıyoruz maskeleri. Steril olarak iki katlı maskeler var, üç katlı maskeler var. Bir de filtreli maskeler dediklerimiz var. üç M dediğimiz, N doksan beş dediğimiz aslında bir markadır. üç M bir markadır. Bizim için önemli olan sadece vatandaş baka-, bakarken F F P üçüne bakacak, N R D'sine bakacak. üç M N doksan beş diye bakmayacak. Bunların hepsi zaten N doksan beş, N R D olarak geçiyor. Fiyat aralıkları on beş ile Şu anda internet satışlarına baktığımızda elli, elli lira civarında olarak gidiyor. Bunlar filtreli olan maskeler. Şimdi bunu bazı arkadaşlarımız diyor ki bir hafta sürer. Şimdi ben hastanedeyim. Hastanedeki ortamdaki mikrobu filtrem çekti. Ben şimdi onunla eve gideceğim. Ertesi gün tekrar çıkacağım. Olmaz. Ben bu filtreyle beraber mikrobu eve getirmiş oluyorum. O zaman bu maskeyi takmaktaki bir amacım olmuyor. Aynı kez daha steril maske. Ben şimdi bu steril maskeyi taktım. Hastanede dolaştım. Bununla beraber eve getirdim, koydum. Yarın sabah tekrar çıkacağım, bunu takacağım. Olmaz. Bunda zaten şu anda mikrop şu anda aldı. Ortamdaki bütün mikropları aldı. Ben bunu eve getiremem. Eve girmeden atmam lazım. Bizim için şu anda, şu an için bu da tek kullanımlıktır, bu da tek kullanımlıktır.